Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yıllar yılı yöneldiğim Kabe hasret kaldım sana. Kavuştur Rabbim dediğim Kabe hasret kaldım sana. Dağlar aşıp sana versem, örtüne yüzümü sürsem, ruhumu canımı versem, Kabe hasret kaldım sana. Ruhumu canımı versem, Kabe hasret kaldım sana. Kabul et beni Beytullah, etrafında ne salah, dağı yıkar çektim ah, Kabe hasret kaldım sana. Selamünaleyküm hocam, Rabbim kabul etsin demiş. Evet, Derviş İbrahim aleykümselam. Allah-u Teala tez zamanda inşallah seni de buraya kavuştursun. Rabbim tez zamanda inşallah nasip eylesin. Allah-u Teala hakkımıza hayırlısını versin. Haydi bakalım. Kimler nerelerde mesaj yazarsa hemen 2 dakikada okuyacağım. Daha sonra da yayını kapatacağım. Bilginiz olsun. Uzaktan yakından Allah diyen herkese selam olsun inşallah. Beytullah'ın ikinci katındayız. Bugün arkadaşlarla böyle bir muhabbet edelim dedik. İkinci kata geldik, çıktık, ne yapalım ya? Selamünaleyküm hocam demiş. Allah hep beraber olur inşallah hocam demiş. Evet, Ankara'dan Ömer Kodak, Ayşe ablaya selam olsun inşallah. Allah de İbrahim, Derviş İbrahim amin inşallah demiş. Hadi bakalım çabuk çabuk mesajlarınızı yazın. Yazın, hemen okuyacağım, kapatacağım Allah de.
Allah izin verirse inşallah Rahman. Hadi gidelim gel. Hadi hem böyle dua edelim. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin, umduklarınızdan nail eylesin, korktuklarınızdan hıfzı muhafaza eylesin. Amin, amin, amin. Hadi bakalım, mesajlar gelirse okuyacağım. Yoksa Allah de az sonra kapatacağım. Allahü Teala sevsin, sevindirsin, iki cihanda aziz eylesin inşallah. Neydi? Mahmut bakım amin demiş. İnşallah, inşallah. Hadi bakalım. Allah Teala her şeyin ama her şeyin, evet, durmak yok, yola devam edeceğiz değil mi? Kara. Biz bize, ümmete hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim ne muradınız varsa, ne sıkıntınız. Rabbim evlatlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Evlenecek birçok gencimiz var. Rabbim salih ve salih eşler nasip eylesin. Evlenmiş olup da çoluk çocuk hasretiyle yanıp tutuşanlar var. Rabbim onlara salih ve salih çocuklar nasip eylesin inşallah. Amin, amin, amin diyoruz. Allahü Teala kimin ne elemi, ne kederi, ne sıkıntısı varsa tez zamanda gidersin inşallah. Amin, amin, amin diyoruz. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Dua eder, dua bekleriz demiş Ümit Yıldırım. Selam olsun inşallah Yıldırım ailesine, Ümit kardeşime. Beytullah'ın ikinci katından selam olsun. İnşallah Rahman. Bu gece böyle güzel bir gece olsun dedik ya. Murat Gençtürk amin demiş. Bize de nasip eder inşallah. Hem de Rabbim tez zamanda nasip eylesin kardeşim. Biz bütün ümmeti Muhammed herkese dua ediyoruz. İnşallah Rahman içinde de sizlere de. Tamam. Bak biz şu an itibariyle herkes amin diyor. Elhamdülillah. Rabbim ne sıkıntınız, eleminiz, kederiniz varsa gidersin inşallah. Amin, amin, amin. Hakka aşık oldun ise, muhabbet ile doldun ise, öbür dünya yurdun ise, bu dünyada gözün niye? Bak şimdi size bir kez daha göstereyim. Allah de bakın, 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 bakın. Amin, amin. Rabbim razı olsun inşallah demiş. Amin, amin demiş İbrahim. Murat Gençtürk, Yozgat Boğazlayan'dan inşallah bize de eşime de nasip olur. Nasip etsin Rabbim inşallah. Murat kardeşim, Rabbimin hazinesinde bol. Siz bol dua edin. Rabbim de verir. Hani Kur'an-ı Kerim'de diyor, istecip dua edin. Siz dua ile benden isteyin diyor Rabbim. Ben veririm diyor inşallah. Biz dua edeceğiz. Rabbim de verecek değil mi? İnşallah Rahman. Haydi bakalım. Allah'ın izniyle.
Bizim tek gayemiz burada ümmeti Muhammed'e dua etmek. İnşallah. Bir zaman derdim ki Ya Rabbi neden bir daha istiyor bir kere giden, meğer bilmez imiş insan gitmeden. Aldım cevabımı Beytullah'ta ben, Beytullah'ta ben. Hani diyorlar ya ülkemizde bir giden insan ya bir daha niye gidiyor? Şurada şöyle bir zemzem içelim bakalım be. Evet, böyle gold yazanlar, böyle gold yazan sıcak oluyor. Hemen böyle dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle not gold yazanlar sıcak oluyor. Tabi diğerleri de komple soğuktur. Rabbim herkese nasip eylesin inşallah. Evet, kızım bu ay 16'sında eşiyle oğluyla gidecek inşallah demiş. Eşimle bana da nasip eder. Ne o nasip eder ne Allah'ım demiş inşallah. Hocam bizim yerimize de için inşallah demiş. Rabbim şifa etsin. Hadi içelim ya. İnşallah bir tane içtik ya, bir daha içelim. Değil mi? Rabbim kabul eylesin inşallah. Ilık zemzemi çok seviyorum. Soğuk zemzemden uzak duruyorum mümkün olduğu kadar. Allah de. Evet. Hepinize selam olsun. Geceniz mübarek olsun. Çok salavat-ı şerife getirin bu gecelerde, unutmayınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim ki bana salavat-ı şerifeyi çok getirirse, sağ dizimde yatan torunum Hasan, sol dizimde yatan Hüseyin'i nasıl yakinen tanır, öper koklar isem, bana salavat-ı şerife getirenleri de tanırım diyor elhamdülillah. İnşallah Rahman bizler de çok salavat-ı şerife getireceğiz. Allah de.
Selam ve dua ile demiş. Size nasip etsin hocam. Peygamberimize salat ve selam olsun. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Alemlere sensin efendim rahmet. Bismillahu Allahu Ekber. Bismillahu Allahu Ekber. Bismillahu Allahu Ekber ve lillahi. İşte burada böyle size bir de Kabe'yi göstereyim inşallah. Ondan sonra kaçalım. Değil mi? Haydi bakalım. Allah de. Bakın gördünüz mü? Çok özledik gitmeye, oraları görmeye. Allah'ım eşim ile eşim İlhan'ı gerçek gerçek genç Türk eda nasip eder inşallah demiş. İnşallah. Ömer Ceylan ile muhabbet kapısı demiş. Halit hocam demiş, sizi çok seviyorum. Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim. Rabbim razı olsun. Çok selam söyle hocam demiş Ankara'dan. Ömer Bodak Ayşe ablamız. Eyvallah. Allah de. Haydi bakalım. Rabbim nasip eylerse inşallah. Hepinize Rabbim göndersin buraya. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü ebeden daimen inşallah. Allah de.